Ya Bismillah derim. Güzel kardeş, bak esfelin bedava esfelin olmuyor. Allah'ın gazabını bedava çekmiyor. Şimdi insan itikaden taklidi iman anlasa gizli şirklerden beri ediliyor. Çünkü taklitte ben işiterek iman ediyorum ya. Kudretli, kuvvetli bir imanım yok ki. Cenab-ı Allah de bana ona göre muamele yapıyor. Ama tahkike bürünürsem aklımı da kaybettim, nefse teslim ettim ya. Tahkik tribine girdiğim zaman işte o zaman Allah Celle Celaluhu beni niye esfeline atıyor biliyor musun? Gün içinde onu cennete sokuyorsun, bunu cehenneme sokuyorsun bak. Hüküm sahibi gibi takılıyorsun. Ne oldu? Bu haddi aşmak oluyor. Ya da işte dini bir düşünce geliyor, direkt cevaplıyorsun. Kaynağın yok. Ne hadis kaynağın var ne ayet kaynağın var. Ama o düşüncene inanıyorsun. Bak hep kusur. İşte şeytan geliyor övüyor. Bundan lezzet alıyorsun. Şeytanı dost ediniyorsun. Ama bunu da kabul etmiyorsun. Şeytan olmuyor ki. Bu şeytan değil. Bunun gibi itikadi hadsizlikler yapıyor insan. Gizliler ne olmuş oldu? Aşağı çıkıyor, açığa çıkıyor. Allah'ın da gazabı ne oldu? Geldi mi? O adamı esfeline atıyor. Ama taklit şuur olan bir insan otomatikman zayıf ya. Rabbim ben zayıfım diyor zaten. Rabbil Alemin onu incitmiyor. İstemiyor çok büyük şeyler. Şeyh olan kulumu seveceksin diyor. Alimleri seveceksin diyor. Ehl-i sünnet inancında duracaksın. Helale haramlarla meşgul ol. Gücün nispetinde, bak gücün nispetinde muamele ediyor sana. Sıkıntı zaten bu zamanın en büyük sıkıntısı cahillik de zaten en büyük sıkıntı budur. Sebebini anladınız mı? Tahkike büründüğün zaman sorumlu oluyorsun. Ben seçilmişim, ben muradıma girdim mi? O zaman ne diyorsun biliyor musun? Rabbim beni öyle bir imtihan et ki veli imtihanı istiyorsun sen. Ama gün içinde şeriatsız ortama giriyorsun, çıkıyorsun. Harama bakıyorsun, görmezlikten geliyorsun. Dedikodu yapıyorsun, aklına bilen gelmiyor. Haset ediyorsun, bir habersin. Tövbe bile ne demiyorsun. İşte bunlar gazap çekiyor. Ama akıllı bir insan ehl-i sünnet itikadına göre iman etse, taklidi imanı anlasa çok ferahlayacak. Yükü kalkıyor. Bu adam emin olamaz ki. Bu adam ümitsiz de olmaz. Niye? Ehl-i sünnet oldu bu adam.
Emin olursa helak olacak. Ümitsiz olsan helak olacaksın. Ehl-i sünnet dikkat değil mi bu? Bak taklitte şuurumdan baktım gördüm. Nasıl emin olacağım birader? Ama tahkike bürüneni çarptığı için Allah ne yapıyor? Ya emin oluyor ya ümitsiz oluyor. Dikkat edin, sarhoş nefisle yüzü dönmeyendir diyorum. Esferinle emmare dikkat edin. Ne yapıyor? Ya emin oluyor ya ümitsiz oluyor. Denge yok. Denge olmadığı zaman da mutlu olamıyor. Ama taklit olduğu zaman bak nasıl Allah bilgilendiriyor insanın kalbini. Niye? Hudutta duruyor. Hadde duruyor. Bu adap doluyor. Adaplı bir kimse oluyorsun. Haddini bilmek çok güzel bir şey. Haddini aşmayacaksın. Hem diyeceksin ki ben Müslümanım, Allah var. Hüküm gününün sahibi Allah diyeceğim, Malik Yevmiddin diyeceğim. Kalkacağım gün içinde sanki almışım elime ferman dolaşıyorum. Hadsizliği gördün mü? Allah haddi aşanı sevmez. Bak Allah Celle Celaluhu amel, bak amel. Ameli yapamaz adam, namaz kılamıyor ama içinde şu var, bak dikkat edin. İçinde pişmanlık var. İçinde bu farz-ı ayındır diyor adam bak. Bir tane de adam koyuyorum. Dediğim esprine düşmüş dolanıyor. Namazlı niyazlı sakallı olsun. Dikkat edin. Ehl-i sünneti bilmemiz lazım. Hangisi kıymetli biliyor musun? O üzgün olan adam. Ameli yok. Ötekinin ameli çok. Ama onun içi bozuk. Ötekinin ameli yok. İçi iyi. Allah içe bakıyor kardeşler. Yani bizim sözlerimize değil, kalbimize nazar ediyor. Anladınız burayı? İşte o yüzden de ferah olmak isteyen insan taklidi iman sahibi olduğunu benimseyecek. Bunu çözecek, anlayacak, yedirecek. O zaman şeytan zaten oynayamaz. Şeytan kime güçlü biliyor musunuz? İddia edenlere güçlü. İddiası olmayanın nasıl yapıp kafasını karıştırsın ki? Diyelim ki taklit şuurundaki bir insan gece kalktı tuvalete gidecek. Ya iki abdest alsa teheccüd kılması güzeldir değil mi? Ya böyle bir şey yapıyor, bilmem gelip yatıyor. Çarpılmaz. Ama tahkike düşen adam mecbur kalıyor. Yatmaya geldiği zaman onu yatırmıyor. Şeytan musallat oluyor. Yakışır mı sana? Bilmem ne sana. Adam tekrar tekrar kaldırıyor. Maskara yapıyor. Haddi açtığın zaman, hadd dünyada öyle. Ülkeler arasında sınırı var. Geçince öteki ülkeye yasalar değişiyor. Bakış her şey değişiyor. Öyledir. Ya da sen şimdi ebeveynsen çocuğun vardır. Bir sınırın varsa, yani çocuk yetiştirmeyi biliyorsan bir sınırın vardır. O sınırı çocuk geçtiği zaman kızıyorsun. Onun gibi düşün. Allah Celle Celaluhu gazaplanır. Sorun ne? Bu zamanda tahkik takılıyor. Doruk yapıyor. Seviyorum.
Yani en doruğa çıkıyor. Taklit ehli şöyle yapıyor. Sultan seviyorum ama az. Nefsimi öğrendim ya. İmanı zayıflığını öğrendim mi? Bak az. Ne kadar güzel bir şey. Sultan da seni sever. Rabbil Alemini seviyorum. Bak dikkat, çok dikkat. Az. Taklit şuurum var. Tahkikliyim ki ne kadar çok sevebilirim ki. Şimdi şeytan beni nasıl kandırsın? İşte günümüzde ne var biliyor musun? Allah çok seviyorum. Ama içerideki hakikat ne? Tahkiki oynuyor. Peki öyle mi? Değil. Yalancı oluyor. <clears throat> Sultanımı çok seviyorum. Peki içerideki taklitse zaten onu söylemiyor. Bak taklit ne söylediğini sordun mu? Seviyorum az. Tahkik ne yapıyor? Seviyorum çok. Ama peki bu tahkiki arkadaş mutmain değil. Mürşit buna nasıl nazar eder sence?
Normal.
Heh. Allah dürüstü sever. Hiç unutmayın bunu. Allah Celle Celaluhu'nun had çok önemli. Yani övgü ona aittir. Paramparça eder adamı. Yücelttin, şuursuz birisini yüceltsen paramparça olursun. Acımaz. Kime acır? Taklit ehline acır. Neden? İşte ilmi uyuyor. Adam haddini biliyor. Ne olursun? Hem de tövbekar olursun. Niye? İmanın zayıflığını gördün. Ama tahkike düşmüş akılsızlar, imanı öyle bir şey yapmışlar. Ya var yok gibi takılıyorlar. Küfürde bilen azgını var. Az azgını var böyle aşağı doğru. Küfürde bilen öyle. İman da aynısı ya. Zayıf böyle biraz biraz böyle yükselt yükselt 100 derece diyelim. Verelim. %100. Ulan bunlar velullah zaten. Ama işte ne yapıyor ahmak cahil? %100 vurmak zorunda ya. Bütün iddialar ona göre dönüyor. Yakışmaz bana hesabı. Bu sefer de şeytan çok güzel alay ediyor. %100 iman sahibi ya, kamil ya. Yatırıp kaldırıyor. Ya kamil sen de yapmak zorundasın. Ama aynı şeytan perde çekiyor. Ne haset ne gıybet, görünen günahlar görünmeyenler var ya. Ama yaşıyorsun gün içinde. O günahları aklına bile getirmiyor. 5 tane günah sana ezberletiyor. Yoksa kamil ol kamil dolaşıyorsun. Zaten aldananlar dikkat et. 3 ya da 5 günah biliyor. Zihninde bu var, kalbinde bu var. Haseti, harama nazarı görmüyor ki. Ya da Allah Celle Celaluhu hüküm sahibi ya. Hüküm veriyor. Bunu da görmüyor ki. Örneğin Ehl-i sünnet inancında bir Müslüman kardeşinin hakkında kötü zan yapamazsın.
Bunu da yapılıyor. Bu da çok var. Ama görünmüyor. Göremediğin bir şeyde tövbe edemiyorsun. Tövbekar değilsin. Sonra gidiyorsun ya Rabbi ben pişmanım. Günah yok ki. Neye pişmansın? Bir düşünün bakayım şimdi. 5 tane günah var, o yoksa neye tövbe ediyorsun ki sen? Tövbede şuur yok. Şuur yok. Ya Rabbi ben pişmanım. Ay, yok. Ama bak taklit eğil olursanız, taklit iman anlasanız bak ne kadar tövbede günah var değil mi? Çünkü gün içinde bize öğretildi, öğretiliyor hele daha. Neler işliyoruz değil mi? Ne günahlar var. Yaşadığımız. Bak elhamdülillah Rabbil Alem tövbe edebiliyorsun. Tövbe edince kul olursun ya. Ama bu tövbeden uzaklaşırsan hamd şükre geçersin ama Allah bunu kabul etmiyor. Niye? Gerçek kamil değilsin ondan. Sahtekar.